Sevgili gençler, herkese merhabalar. Yine sizlerle bugün fonksiyonlar konusu üzerine bir tane soru tahmininde bulunacağız. Gerçekten çok güzel, çok kaliteli olan bu soruyu birlikte çözüp birlikte analiz etmeye çalışalım. Fonksiyonlar yine her sene gerek TYT gerek AYT'de soru olarak karşımıza gelebiliyor. Biz de bu güzel soruyu birlikte çözmeye çalışalım. Evet, aşağıda eksi 4 ile 4 aralığında tanımlı olan, gördüğünüz gibi eksi 4 ile 4 aralığında tanımlı olan y eşittir fx fonksiyonu gösterilmiştir. Buna göre şu aşağıdaki y eşittir mutlak fx artı 2 artı fx artı 2 fonksiyonun grafiği hangisi olabilir demiş. Bu olabilir soruları gerçekten tehlikeli sorular. Bu soruları iyi analiz etmekte fayda var sevgili gençler. Bizler de şöyle soruyu çizip çözmeye çalışalım. Şöyle çizdiğim takdirde bir dik koordinat sistemini ben de çizmiş olsam. Burada baktığımız takdirde gençler fx'in fonksiyonunun grafiğini vermiş bize. Fx fonksiyonun grafiğini vermiş sizlerin de gördüğü gibi. Ancak fx artı 2 diyor. Bakınız fx artı 2 diyor. Tabii ilk önce bunu bir çizmeye çalışacağım kırmızıyla. <clears throat> Burada fonksiyonun içerisinde artı veya eksi durumu söz konusuysa x ekseni üzerinde sağa sola öteleme yapıyorduk. Bakın şurası artıysa sevgili gençler, o halde sola doğru 2 birim öteleme yapacağım. Yani şuradaki 4 noktası şuraya 2'ye gelecek. Evet, 4 noktası şuraya 2'ye gelecek. Şuradaki sivri uç 2'deydi bakın. X'in değeri 2. 0'a gelmiş olacak. Yani şuraya gelmiş olacak. Şuradaki 0'dan geçiyordu. Tam orijinden geçiyordu. 2 birim sola kayarsa eksi 2'den geçecek. Yani şöyle eksi 2'den geçmesi gerekecek. Ve şuradaki eksi 4 eksi 6'ya gelmiş olacak. Yani şu noktaya taşıyabiliriz. Ve dolayısıyla şöyle bir grafik olmuş olacak. F x artı 2. Dolayısıyla f x artı 2 kırmızı ile çizmiş olduk. Bakın bu f x artı 2. Bir de bunun mutlak değerli olanı söz konusu. Bakın mutlak değerli olan ifade mutlak değer minimum 0 değer alır. Ve daima pozitif olacağını düşünerek x ekseninin aşağısında kalan kısmı x eksenine göre simetrisini almamız gerekiyor. Yani mutlak x artı 2 ifadesi grafik olarak da şunu belirtmesi gerekecek. Şöyle bir grafik olması gerekecek. X ekseninin aşağısındaki kısmı x eksenin üzerisine simetrisini almaya çalıştım. Ve şöyle bir parça. Bu maviyle çizdiğim kısımda mutlak f x artı 2 fonksiyonun grafiği. Şimdi gelelim bize bu iki fonksiyonun toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Onu da şöyle çizmeye çalışalım. Gerçekten bu tarz sorular güzel sorular gençler. Bu soruları iyi analiz etmekte fayda var. Şurası y ekseni, şurası x ekseni. Bakın burada Gördüğünüz gibi eksi 2 ile eksi 6 arasında herhangi bir değer alalım. Mesela atıyorum şurada eksi 3 değerini aldım. Eksi 3 değeri 2'ye gelmiş olsun. Tabi iki fonksiyon içinde 2'ye gelir. Dolayısıyla toplamı 4 yapar. Yani şu eksi 2 noktasında fonksiyon biraz daha dik olacak. Tabiri yerindeyse şöyle biraz daha dik olacak. Eksi 6 aralığına kadar. Bir de şu eksi 2 ile 2 arasında değerler alalım. Mesela atıyorum şurası sallıyorum eksi 1 olmuş olsun. Şurası da 1 olmuş olsun. Bakın tam 0 noktasında mutlak fx artı 2 1 yaparken fx artı 2 eksi 1 yapıyor. Yani toplamı 0'dır. Gençler atıyorum şurası eksi 1 olsun. Eksi 1'de mutlak fx artı 2 1 yapıyorken fx artı 2 eksi 1 yapıyor. Toplamını yapacak 0 yapacak. Bakın her yerde aslında tam birbirinin simetrisi olan bu iki ifade biri pozitif değer alırken biri negatif değer alacak ve toplamı şu eksi 2 ile 2 aralığında daima 0 yapması gerekir. Yani şöyle bir fonksiyon grafiğinden söz edebiliriz. Evet, şurası bir daha çizelim. Orası kaçta gitti? Bir kez daha çizmiş olalım. Şöyle bir grafikten söz edebiliriz. <laughs> Gene kaçtı sevgili gençler. Evet, şurayı çizmiş olalım bir kez daha. Herhalde bir kere dokun diyor. İki kere dokun demiyor. Yani grafiğe baktığımız takdirde şöyle B seçeneğinin olması gerekir. Zaten A olamaz. Baktığımız takdirde C de değil, D de değil ve E de benzemiyor. Yani cevabımız B seçeneği demiş olacağız. Evet, böylelikle güzel bir fonksiyonlar sorusu çalışmasında bulunmuş olduk. Bu gibi çalışmaların da faydalı olacağına inanıyorsanız sevgili gençler, kanalıma abone olup bizleri destekleyebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize başarılar sevgili gençler.